Ondan sonra başka yerlere transfer oluruz.
Belediye Başkan adayım, partimize emek vermiş değerli büyüklerim, bugün burada sizlerden fikir alışverişi, fikir alabilmek için, sizlerin tecrübelerinizden faydalanabilmek için sizlere bir kahvaltı verdik. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Basın mensubu arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Bu arada aramızda Türkiye Değişim Hareketi'nin İl Başkanı Sayın Nurcan Özçakır, Sayın Nurcan Özçakır hanımefendi aramızda. İl Sekreteri Sayın Erdoğan Yeşil aramızda. Kendisine hoş geldiniz diyorum. Onlar da bizlerle birlikte bundan sonra ayakkabı kutuların havada uçuştuğu, dolarların havada uçuştuğu bir ortamda biz de buraya yüreklerimizi koymaya geldik. Yüreklerimizi de koyuyoruz. Bu seçimleri alacağımıza da inanıyorum. Ben sözü fazla uzatmadan Sayın Belediye Başkanı Sungur Turan'a sözü veriyorum.
Arkadaşlarım, <clears throat> Sayın CHP'li, Cumhuriyet Halk Partili ağabeylerim, ablalarım, arkadaşlarım. 30 Mart seçimlerinin yaklaştığı şu günlerde her zamankinden daha çok birlik ve beraberliğe, dayanışmaya ihtiyacımız olduğu açıktır. Özellikle bu dönemde Cumhuriyet Halk Partili bu birlik ve beraberliğin ülkesinin geleceğine, cumhuriyetine ve demokrasiye olduğunu bilir. Bu seçimi hep beraber tüm partilerin dayanışması ve birliği ile kesin olarak alacağız. Bu birlik ve beraberliğin kimsenin bozmasına lütfen müsaade etmeyin. Bizi kırmadan gelen tüm partili arkadaşlarıma teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, değerli partililerim, ilçe başkanım, değerli seçilmiş arkadaşlarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, Türkiye Değişim Hareketi'nin değerli temsilcileri, değerli il başkanım, il sekreterim. Öncelikle hepinize ben hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlarım, bu toplantı partimizin yönetimleri, disiplin kurulları, geçmiş dönemde partimizde yönetim kademelerinde görev almış il başkanları, ilçe başkanları, yine partimizin seçilmiş organlarında görev yapmış arkadaşlarımızın katılımıyla sağlanan bir toplantı. Bu toplantıları elbette bundan sonra dönem dönem ve bölüm bölüm devam ettireceğiz. Tüm partilerimizin toplayacağımız, tüm üyelerimizi toplayacağımız toplantılarımızı da gerçekleştireceğiz. Ancak burada bugün ilçe başkanlığımızın organizasyonunda, merkez ilçe başkanlığımızın organizasyonunda yapılan bu toplantıda özellikle geçmiş dönemde ciddi anlamda tecrübe sahibi olan siz değerli partinin yönetim kademelerinde ve seçilmiş kademelerinde görev yapmış arkadaşlarımızla bir araya gelmek istedik. Bu bir aile toplantısıdır. Bu bir pazar sabahı beraber olma, bir çay kahve, görüş alışverişinde bulunma, fikir değerlendirme, tecrübelerinizden feyz alma toplantısıdır. Değerli arkadaşlarım, bilindiği üzere 30 Mart 2014 tarihinde yerel seçimlerle karşılaşacağız. Yerel seçimleri gerçekleştireceğiz. Bu seçimler elbette partimiz açısından önemli olduğu gibi asıl önem arz ettiği nokta Türkiye açısındandır. Bakınız, şunu açıklıkla dile getiriyorum. Bu Türkiye'nin son virajıdır. Bu seçim ciddi anlamda 11 yıldır dönüştürülmeye çalışılan Türkiye Cumhuriyeti'nin idari yapısının, dönüştürülmeye çalışılan Türkiye Cumhuriyeti halkının sosyal yapısının sorgulanacağı ve engelleneceği bir seçimdir. Bu sebeple bu seçimler bizim için çok önemli. Bu seçimler Bilecik'in, Bozüyük'ün seçiminden ziyade bu seçimler Türkiye'nin seçimi.
Arkadaşlarım, gelinen noktada rejim tehlikede. Rejim tehlikedeyken de elbette burada en duyarlı olması gereken kesim Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleridir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kitlesidir. Bizler direneceğiz. Zira bu rejimi inşa eden, bu rejimin temelini atan ve üzerine de Türkiye Cumhuriyeti'ni bina eden bizleriz. Cumhuriyet Halk Partisi. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, hepimize çok ciddi görevler düşüyor. Bakınız, burada özellikle çok önemsiyorum bu toplantıyı. Hepinizin birer birer bu toplantıya katılan değerli parti yöneticilerinin, geçmişte ciddi görevler üstlenmiş değerli ağabeylerimizin, ablalarımızın fikirlerine ciddi ihtiyacımız var. Birlik içinde olmak zorundayız, dirlik içinde olmak zorundayız, beraberlik içinde olmak zorundayız ki kendi saflarımızı sıklaştırıp ciddi anlamda tehlikede olan rejim mücadelesini hep beraber akıllı yolla, fikir yoluyla aşalım. Bakın, gelinen nokta gerçekten bıçağın kemiğe dayandığı değil, bıçağın kemiği kestiği bir noktadır. Burada yapılması gereken taşın altına el koymak da değil. Taşın altına gövdeyi koymak, taşın altına kelleyi koymaktır. Değerli arkadaşlarım, burada kimsenin, ki böyle olmadığını çok iyi biliyorum, Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin hiçbirinin gelinen noktada aymazlığa kapılma gibi bir şansı yoktur. Zaten de olmayacaktır. Bilecik İl Örgütü'nde, merkez ilçemizde, diğer ilçelerimizde adaylarımız belli olduktan sonra elbette sizler seçimleri bizden daha fazla yaşamış, görmüş, geçirmiş abilerimizsiniz, ablalarımızsınız. Parti içerisinde bir devinim, bir hareketlenme husule geldi. Elbette çalışmalar başladı. Bugün ilçelerimizin hepsinde, beldelerimizin hepsinde adaylarımız belli. AKP'den de öndeyiz bir adım, MHP'den de öndeyiz bir adım. Daha yeni belirlediler adaylarını. Bizler çalışmalarımıza başladık. Ve merkez ilçede ve diğer ilçelerde katıldığım çalışmaların hepsinden çok umutluyum. Değerli arkadaşlarım, biz Bilecik Belediyesi'ni alacağız. Biz Bozüyük Belediyesi'ni alacağız. Biz ilçelerimizin, beldelerimizin belediyelerini alacağız.
Sadece ve sadece bir araya gelip güçlü bir şekilde yumruğu ortaya koymak gerekiyor. Aday tanıtım toplantısında zikretmiştim. Bakın bir adım yakınız, bir adım, bir adım kaldı. 30 Mart günü bunu da tamamlamış olacağız. Türkiye halkı, Bilecik halkı gelinen noktada bu iktidardan nefret ediyor. Bu iktidarın gitmesini istiyor. Ve bu iktidarın alternatifi, en büyük alternatifi Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de. Biz saha çalışmalarında özellikle görüyorum. Bakın çok ciddi bir ilgi var. Daha önce yapılan anketlerde belirlenen adayın getirisi, Doktor Sungur Bey'in getirisi çok fazla. Biz gerek adayın getirisiyle, gerek halkın iktidardan olan bıkkınlığıyla, gerekse örgütümüzün gücüyle, Bilecik'te Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermişlerle, Bilecik halkının sosyal demokrat yapısıyla, Bilecik halkının Kemalist yapısıyla bu seçimleri çok kolay alacağız.